Selamlar. Yaklaşık bir haftadır video atmadım kanala. Bu bir haftada geçen 4 günün serisini burada paylaşacağım. Antrenmanları koymadım 4 gün olduğu için. İdmanlardan ufak kesitler var. İyi seyirler. Burada değerli hocalarımız uyarıyor beni. Ses yapıyorsun diye. Ben de ağırlığı olabildiğince yavaş bırakıyorum. Sanki bir pamuk tanesi gibi. Bu bacak kanamasını engellemek için dizlik takıyorum. O da çok etkilemiyor da yani baştan bir kere o yarayı açmamak lazım. Yoksa devamlı kabuk bağlıyor, tekrar kanıyor. Çözmek lazım. Burada para arıyor herhalde güzel kardeşimiz. Önümüzde dans ediyor resmen. Çekilmiyor da uyardı halde arkadaş. İlginç. Bulmuştur inşallah parayı. Burada deadlift hafif güne geçiyor. Ağır günün ardından. Salonlar da genelde deadlift'e hep uyarıyorlar. Klasik McFit problemi zaten. Ama ilginç bir şekilde yani deadlift'i ben o kadar yavaş bırakmama rağmen benden daha çok ses çıkaran insanlar da var salonda. Yani problem herhalde. Bir de insanlar genelde görüyorsunuzdur siz de. 70-80 kilo squat'ı anca yapıyor adam. O da çeyrek böyle. Yani hinge minç hiçbir şey bildiği yok. Sonra gidiyor bir anda leg press'e 500 kilo takıyor. Ve orada böyle yaklaşık yarım saat boyunca o 500 kiloyu kapatıyor. Yani ben kullandığım zaman ağırlıkları mesela soran olursa setime kadar veriyorum, geri alıyorum. Yok kullanacağım senin falan demiyorum. Böyle değişik egolar var arkadaşlar.
Ya, barbell row dışında farklı row'lar da yapıyorum da şeyden bahsetmek istiyorum. Yani bu barbell row bu kadar muhabbetini yapacak kadar insanlar bilinçli antrenman yapmıyorlar zaten. Yani şeytanlaştırmaya gerek yok hareketleri bence. Hinge ettiğim pozisyon da uzun süre kalabilmemi sağlıyor bana açıkçası. Yani iyi bir stres yediriyorum sırtıma. Bunu da hissedebiliyorsan, yani düzgün kendi istediğin hissiyatı verebiliyorsan harekete, çok da önemi yok yani. Buradan sonra bir hafif bir ağır squat var. Yani squatlar anadan doğma. Bir dizlik var, o da zaten çok elastik zaten. K katsayısı yok bile yani dizliğin. Dirseğime falan da takıyorum. Öyle bir şey. Bakalım SBD'yi taktığımız zaman ne hale gelecek squatlar. Kemeri de eklediğimizde uçuş başlayacaktır. Bu setler full kramplı squat. Yani bacaklarım ısınırken bayağı bir kılcal kılcal kramp aldı. Aşırı derecede yani öyle acı duyuyorum artık. Yine de yaptık bir şeyler. Bir tık böyle Erenlik'ten çalmış olabiliriz. Bu SPD dizlikleri de herhalde pazarda orada burada dağıtıyorlar. Yani alması zor değil ama spora daha devamlı olup olmayacağını bilmeyen insanların böyle profesyonel ekipmanlar alması ilginç.